Arkadaşlar.
Herkese selam arkadaşlar. Arkadaşlar oyun hamurlarımıza yenileri eklendi. Hangi renkler?
Beyaz ve kahve.
Evet, beyaz ve kahverengiyi de aldık arkadaşlar.
Akşamlarda yeşil, mavi ve de
Yeşil, mavi, sarı, turuncu, daha bu renkler var alacağımız arkadaşlar. Biz Asya'yla her gittiğimizde ikişer tane alıyoruz. Geçen de siyahlı kırmızı almıştım.
şimdi ben açıyorum.
Ondan önce pembe mor. Şimdi kahverengi beyaz. Aç bakalım anneciğim. Bakalım bakalım. Vay, çok güzel. Bembeyaz bir hamur arkadaşlar. Bakar mısınız? Kahverengi de çok merak ediyorum ya. İlk defa kahverengi bir hamurumuz oldu değil mi anneciğim? Daha önce kahverengi hiç hamurumuz yoktu. Siyah da yoktu. Siyahı da o yüzden çok merak edip aldık. Şimdi kahverengiyi de merak ettik aldık. Bakalım Asya çıkarsın. Ay çok güzel bir renk gördüm ben orada ya. Göster bakalım anneciğim. Arkadaşlar bakar mısınız? Dondurma gibi gözüküyor. <laughs> Ay çok güzel gözüküyorlar. Hadi bakalım. O zaman evet kutularından da çıkaralım. Vay be arkadaşlar bir bakar mısınız? Kakaolu dondurma. Vanilyalı dondurma. <laughs> Asya çok güzel gözüküyorlar ya. Şimdi sen hangisini seçiyorsun anneciğim? Bu arada yine şekillerimizi getirdik tabii ki. Aa Asya bunları da onun üstüne koydu. Çok güzel görünüyorlar. Daha böyle buraya kadar buraya kadar böyle yükselteceğiz. Tamam mı anneciğim? Hadi bakalım. Şimdi sen hangi rengi seçiyorsun anneciğim? Beyaz mı kahverengi mi? Seç bakalım.
Beyaz.
Ve
Ben beyaz açınca çok merak
tamam. Çok mu merak ettin? Arkadaşlar Asya beyaz oynayacakmış. Ben de kahverengiyle oynayacağım arkadaşlar. Hadi bakalım. Ay bakar mısınız?
açayım ya bunu.
Çok güzel.
Açayım ya. Çünkü biraz bunu yuvarlak yuvarlak.
Ay çok güzel. Çok büyük değil mi anneciğim? Zor oluyor. Arkadaşlar bakar mısınız? Yine bir avuç böyle hamur. Evet ben de bir parça koparayım ve açalım. Şekiller yapalım bakalım. Anneciğim sen de bence bir parça kopar. Öyle daha kolay olur. Küçük bir parça kopar, ondan yapmaya başla. Hadi bakalım ben de küçük bir parça koparayım ve yapmaya başlayayım. Yumuşacık, çok güzel. Evet arkadaşlar bakar mısınız? Asya açmaya başladı bile. Ben de şöyle bir hale getirdim ve merdanemi aldım. Hadi bakalım açalım. Evet ben hamurumu açtım. Asya sen de açtın mı? Asya da açmış. Şimdi hangi şekilden yapsak acaba? Şekilleri şöyle boşaltalım mı? Ne dersin? Şöyle bir görelim. Ay başka şeyler de karışmış buraya.
Şekil.
Hı.
Anne kalıpları da buraya koyacağız ya da yaptığımız hamurları buraya dizeceğiz.
Kalıpları da buraya dizelim.
Kabuklarını da geri buraya dizeceğiz.
Tamam anneciğim. Şuradan da bir görelim değil mi? Neler varmış neler yokmuş. Buradan görelim. Evet. Sen onu mu seçtin? Ne seçtin anneciğim? Göster bakalım.
Bulut.
Bulut seçti arkadaşlar Asya. Ben de kahverengi. Tabii ki de ayıcık. Ayıcıklar kahverengi olur ya. Ne güzel olacak şimdi. Hadi bakalım. Asya da bastırdı. Önce Asya göstersin. Önce şeklini kaldır. Evet. Sonra hamuru. Beyaz bulut yaptı Asya. Zaten bulutlar ne renk olur?
Beyaz. Beyaz.
Beyaz olur. Gösterir misin şöyle yakına getirip bulutunu? Şöyle koy istersen. Şuraya mı dizecektik yaptıklarımızı? Koy bakalım oraya. Bunu de gösterecek. Dur bakalım sen tut anneciğim. Çok yaklaştırma. Tamam tut. Kız tutsana şaşkın yaklaştırıyorsun da. Evet çok güzel olmuş anneciğim. Hadi koy bakalım. Asya şimdi ben de ayı yapıyorum. Hem de hangi renk? Bak bakalım. Ayılar hangi renk olur?
Kahverengi.
Önce kalıbımızı çıkaralım. Sonra hamurumuzu kaldıralım. Aa, bu ayıcığın kenarları niye kalmış be?
<laughs>
<laughs>
Rengi çok komik olmuş.
Kollarının altı niye böyle kalmış? Komik oldu gerçekten de.
Ben bayıldım.
Asya ayıma bakar mısın? Çok güzel oldu ya. Bulutun yanına koyayım şöyle ya. Ha, çok güzel oldu. Netlesene. Aa, çok güzel oldu ya. Bayıldım. Acaba Asya şimdi hangi şekil yapacak? Yine açmaya başlamış. Ben ne yapsam ya? Ben de şöyle yuvarlıyorum önce.
Ben çok hızlıyım.
Sen çok hızlısın vallahi.
Ben artık güçlendim ve de hızlandım.
Hızlandın anneciğim. Şimdi ne yapacaksın? Neyi seçeceksin? O ne kız? Aa, Asya da küçük ayı seçti arkadaşlar. Hadi yap da öyle görelim o zaman.
Yavrusu anne.
Evet o da yavrusu olsun. Tamam hadi bakalım. Arkadaşlar bakar mısınız ya? Asya küçük beyaz ayı yaptı. Bunun yavrusuymuş.
En
<laughs> Elini tuttu. Annem o ayağı kız şaşkın. Ayağına tutturmuşsun. <laughs> Getir ben tutturayım elini. Dur anneciğim dur sen ayağına tutturdun şaşkın ya. Eli şurada. Heh. Elinden de tuttu. Evet Asya bak şimdi ben ne yapıyorum? At. Evet şimdi bir at yapıyorum arkadaşlar.
Ben de at yapacağım az önce, tamam mı? Ben de at yapacağım.
Tamam anneciğim tabii ki yapabilirsin. Şöyle alalım hamurumuzu da. Ay çok güzel oldu ya.
Oklavamızı da alalım.
Şöyle bunu da buraya koyalım arkadaşlar.
Değil mi anne? Oklavamızı da alalım.
Evet hadi yap bakalım. Ben de yapayım şöyle birkaç tane. Evet beyaz atımız da geldi. <laughs> Çok güzel görünüyorlar ya. Bakalım ben de ne yaptım. Ta-ta-ta-tam. Bunu da alalım.
Şuraya koyalım bulutun yanına. Dur anneciğim.
Ben de bir tane güneş yap.
Çok güzel görünüyor. Aa, ben ne yapsam Asya aynısını yapmak istiyor ya. Beyazla. <laughs> Hadi bakalım devam edelim. Birkaç bir şey daha yapalım şekil.
Yani
Evet, ben fil de yaptım. Asya da böyle beyaz güneş yaptı arkadaşlar. Ve şimdi Asya beyaz ayı yapıyor. Evet arkadaşlar, biz Asya ile böyle oyun hamurumuzuyla oynamaya devam edelim. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Videolarımızı beğenmeyi unutmayın.
tekrar bir
Öpücük gönder bakalım şöyle. Tamam.